Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Yine aynı şeyi çekeceğiz. Hadi başlayalım. Konuşmuyorum çünkü oyun başladı ya. Hatta. Artık arıyorum şunlardan. Hadi hadi kazandım. Bakalım şey diyeyim. Arkadaşlar ben size çok destekliyorum hadi falan diyorum. Çok teşekkür ederim çünkü çok abone atıyorsunuz bana. Yanımda abim, babam falan var. Onlar konuşmuyor benim videom olduğu için. Bakalım kim yenecek bu kayı. Bir de burada yazıyor adamın ismi. Bakın bu kadar param var. Şundan alacağım. Ben yendim. Arkadaşlar söyleyecek bir şey var ya sunar sunar diye. O kapandı arkadaşlar, bu kadar paramı yetmiyor. Aldım onu işte. Hiç paramı harcamayacağım bu videoda. Alacağım. Bu video 10 yapmıştık. 10 yapmıştık. 3 ay 15 yapayım. 15 dersi yeni bir şey çekeceğim. Ne isterseniz çıkayım. 10, 10, 10, 15 video yani dersi. Ne isterseniz yazın altta. Ne isterseniz çıkayım. Bu arada uzun video atmıyorum. Çünkü ben böyle biraz şey oldum. Şey dışarı çıkmaya yasak olduğu için, korona olduğu için evde kayın yapın, yani evde kayın. Ama böyle sıkınız varsa, böyle kocaman sıkınız varsa şey olabilir böyle dışarı çıkamayız ama böyle kapı varsa oradan çıkamazsınız. Ben oradan bir şey söyleyeyim size. Çünkü bu evde kayın çok önemli. Korona olabilir. Korona herkes bir an oluyor yani. Bilmeyen olmaz yani. Bu video bu son olsun. Sonra video bakayız. Hadi bakalım kim yenecek bunu da. Olan benim bu arada. Kırmızı olan yes, ben yendim.